Selam millet, Müsam gördüğünüz gibi Bedwars oynuyoruz. Yanımda BugraaK ve Hilal abla var. Hoş geldiniz gençler. Yes.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yay. Hilal şu
Yes gençler.
Yay.
bana kötü bir şey mi dedi lan alttaki?
Ben de onu okuyordum Buğra.
Hayda. Öyle bir dünya yok. Hilal ablaya söz ettirmeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz gençler ve Bedwars'ta bugün Slime'la yatağı kapatacağız arkadaşlar.
Bir şey dememiş ya.
Evet, yanlış duymadınız. Evet, Slime'la yatağı kapatacağız. Birazdan göreceksiniz nasıl yapacağımızı ama ilk, ilk olarak ortaya gitmemiz lazım onun için tabii ki de. Ee, göreceğiniz.
İlk olarak like atmalarını unuttun Hakan'cığım.
Aynen. Tabii ki de şu anda tam ekrandan bak. Çıktın. Evet. Tam ekrandan çıkıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Aynı o şekilde e, yaparsanız seviniriz. Birazcık gençler hemen şuradan e, kılıcımızı da alalım. Ortaya hemen gidelim. Bakalım bugün kim alacak? Burak ağacım, Hilal ablacım.
Hakan, kırmızı eğer kırmızıyı kırmıyorsunuz ona ben gideceğim kırmaya.
Nasılsınız efendim? Tamam, Burak'a mavi, pembe kim?
O benim yemeğim.
E, white. Uu. Kırmızı benim yanımda BugraaK bu arada. Söyleyeyim.
Ne yapıyor? Kapattı mı yatağını?
Bir dakika bakacağım Burak'a.
Rapor
Öyle aslında.
Ee, kapatmış, kapatmış Burak ağacım.
ver çabuk. Neyle kapatmış?
Ee, yünle kapatmış.
Tamam, sorun yok.
Bir şey olmaz yönde.
Yani söyleyeyim sana. Ee, arkadaşlar bir önceki Bedwars'ımız e, çok sevildi.
Tam tamına yetmiş beş bin like gelmiş.
Ee, yok biz şu an o rakamları göremiyoruz maalesef.
Bunun için hepinize çok
<laughs> Ama güzel bir like aldı diye tahmin ediyorum. Çünkü güzel izlendiydi en son. Onu söyleyeyim. Ee, teşekkür ediyoruz onun için.
evet, like'ı bilmiyor ama hissedebiliyor Hakan'cığım.
Evet, hissedebiliyorum. Ee, daha pembe ortaya gelmemiş iken e, biz ortaya yol yapabiliriz ama günümüz bitti. Burak ağacım.
Ben bu arada bütün emerald'ları topladım.
Biz Buğra senle ortak şey kullanıyoruz Diamond'ı.
Eyo. Ciddi mi diyorsun sen?
Hilal beyaz sen misin?
Evet.
O zaman sana güvenebilirim.
Allah. Allah.
Diyorsun.
Burak.
Şu anlık güvenebilirim.
Şu anlık güvenebilirsin şu anlık.
Obsiden yapıp direkt kırmızıya uğraşacağım Hilal.
Şu an
Tamam.
Gençler neden sinirli olduğumu biz videoya girmeden önce bir adam laf attı. Yabancı ama.
yani öyle bir dünya yok.
Hepimiz hıncımız falan filan dedi.
Laf attırmayız.
Onun önce şimdi şunu acıkacak diyor.
Şimdi hıncını kırmızıdan alacağım. Kırmızı da bize laf etti.
<laughs>
Yok kötü bir şey demedi aslında ama oh.
Alayından hınç al. Olsun, kötü gibi hissettim ben.
Tamam. Kontrol. Hemen gençler Optifine'ı açmam lazım. Daha doğrusu C T L yap C T L yapmam lazım. Yoksa oynayamıyorum.
Tamamdır.
Tamamdır.
Hilal, geri sayım yapmak ister misiniz?
Olur.
İle Burak ağacım ne kadar hızlısın bugün.
üç, iki, bir, sıfır.
<laughs> Ben her zamanki halim Hakan'cığım. Yani sanki bilmiş gibi konuş.
Burak ağacım. Flash gibisin.
Yalnız bizimkiler
Hilal abla lütfen. Lütfen.
Aynen Hakan'cığım. Bir flash iki BugraaK yani.
Ne <laughs> diyorsun?
mavi, mavi ortada.
<laughs> Bu arada
Bence Burak bir
Mavi ortada.
arkadaşlar spoiler vereyim, Flash öldü.
Flash iki.
Ne? Böyle bir şey oldu mu? Ben izlemiyorum da şahsen Flash'ı.
Şu an e, bilmiyorum.
Yüzyılın galiba spoilerını vermiş olabilirim.
Sen ne oldu dedin, ben onu çözemedim. Ayda bu Burak ağacım nasıl alabilirsin onu? Nasıl alabilirsin?
Adam oynamayı bilmiyor ya mavi.
Mavi mi?
Ama bilmiyorum.
Hayda, arkamda biri var Buğra abi.
Ay.
Yardım et Burak'a. Kırmızı.
Hakan'cığım.
Kırmızı buraya gel.
Kırmızı mı? Oy süper süper. Öldürme öldürme sakın öldürme.
Oo.
Sakın öldürme.
Ama maalesef öldürdüm, yoksa beni öldürecekti yani.
Ciddi misin?
Benim ölmemi istiyor musun Burak'cığım?
Öldürdün mü?
Yani beni öldürecekti.
Evet.
Lütfen teessüf ederim.
Hakan.
Yazıklar olsun.
Hayda, red gitti. Red gitti.
Tamam. Ya yes.
Aynen.
O yes. Hakan'cığım slime'la kapatabildin mi?
Ee, daha slime'la kapatamadım çünkü e, zümrütleri toplamaya çalışıyorum Burak'cığım.
Yardım edeyim mi? Tamam, o zaman o zaman ortaya gelmiyorum kardeşim.
Slime'la kapatacağız.
Çünkü ben de merak ediyorum videoyu izleyeceğim için.
Burak'cığım tamam. Tamamdır.
Ben de
Ee, video
Aynen ben de merak
görmek istiyorum.
görmek, aynen o şekilde.
ediyorum.
Bugün Bedwars bizi kıyak geçti.
Hakan bu aralar biraz Minecraft'ı geliştirme konusunda çalıştığı için.
Aynen. Arkadaşlar yani düşünsenize, yatağı slime'la kapatıyoruz.
Junk'la birlikte.
Ya yok böyle bir şey.
Aynen.
Hakan biz seni nasıl kıracağız o zaman lan? Slime'la kapatıyorsun.
Burak hacım valla üzerinde zıplayacaksınız ilk olarak.
Zıplaya zıplaya.
<laughs> Zıplaya zıplaya. Ee, evet.
Kırabilirsek tabii.
Aynen.
Şşş.
Hilal abla. Aha.
Kırmızı geliyor. Buğra kırmızı sana geliyor.
Gelsin. Obsidyenim var.
Beni öldürüyor ama.
Aa, Hilal abla ölüyor.
Öldürsün.
Öldürdü.
Allah.
Öldürdü. Sana geliyor.
Gelsin.
Geldi.
Şu an bana giden falan
Buğra
Tamam bakın
yok.
onda benim itemlarım var.
şimdi hop.
Alırsın Burak'a, helal.
Hilal.
Helal.
Öldürdüm.
Burak'a yalnız sarı.
Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Sarı. Sarı. Öldü, ölmem. Tamam, budur budur, aldım aldım.
Kaç kaç kaç.
Sarıyı da aldım. Budur, sarıyı da aldım. Ee, sıkıntı yok. Tamam. Ama canım bayağı gitti gençler ya. Gördünüz değil mi? Mavi de orada. Valla. İki tane şu an e, şeye ihtiyacımız var.
Mavi ben.
Zümrüte ihtiyacımız var. Slime'dan yapabileceğiz arkadaşlar. Hilal abla, mavi mi kıracaksın yoksa?
Maviye gidiyor.
İnanamıyorum. Tamam, süper.
Aynen maviyle düşman olduk.
Arkadaşlar dediğimiz gibi aynen aynen.
Tamam direkt kırmayın ya. Biraz bekleyin. Onlar bizi kırmaya çalışsınlar.
Aynen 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 aynen. Ee, Burak abi lütfen lütfen lütfen.
Biraz gel-
Tamam. Arkadaşlar burada like'larınızı tekrardan söyleyelim.
Kırmıyorum.
Bekliyoruz. Onu da söyleyelim arkadaşlar.
Ya Hakan, Hakan seni kırmaya gidiyorlar lan.
Öyle bir dünya yok. O benim. Beni kıramazlar.
Şş, yürü lan o benim. Aç. Ya öldüm, iki tane Hilal zümrütümü aldı. Öldür onu da al onu.
Ben aldım aldım öldürdüm öldürdüm.
Hayda.
Şimdi ver bana zümrütleri geri.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, slime bloklarımızı aldık. Daha doğrusu gördüğünüz gibi hemen şeyle bunu e, makas almam lazım.
Uh.
Makasla kapatmak istiyorum. Evet, otuz ayrını alalım.
Ben de slime olması lazım.
Hilal sana tek bir şey söylemek istiyorum.
Zınk. Gördüğünüz gibi. Hayda. Allah'tan sesi gidiyor.
Ben nasıl?
Neyse.
Aa, sarı bana
Burak hacım
Anlamadım.
geliyor.
seslerin kesildi az önce orada.
Bakın şimdi sarıyı nasıl aşağı...
Allah'tan öyle bir şey oldu.
Aa atamadım. Hilal sarı sana geliyor bu arada, haberin olsun arkadaşım.
Bakalım üzerinde zıplayabiliyor muyuz gençler? Bir dakika.
Rekt rekt. Of rekt attım lan.
Ben sarıyı öldüreyim o zaman Buğra.
Maalesef zıplayamıyoruz gençler ama
Ya öldürme ya kardeşim, ben seviyorum böyle azimli
yapacak bir şey yok.
Baskınları mı?
insanları. Azimli insan. Oy.
<laughs> Az.
Akorum kaydı lan bir anda.
<laughs> Burak hacım slime'lar nasıl gözüküyor?
Böyle oluyor sende.
Güzel değil mi?
Aynen.
Hakan'cığım şu an üzerine girip tepinmek istiyorum.
Güzel gözüküyor.
Ya valla.
Rock'n'Coke gibisin. Çadır kurmak istiyorum. Festival gibisin. Katılmak istiyorum. Recep İvedik bir replikler.
Hayda.
Bana gidiyor yine.
Fena.
Yok kardeşim sana geliş.
BugraaK fena.
Hilal sen rahat ol. Sen rahat ol Hilal. Hilal bak şimdi.
Altı tane şeyim var. Emerald'ım var.
Ha.
Tamamdır gençler. Bunu artık e, şunu da kapatabiliriz.
Uy, aa, ya çok proyum Allah kahretsin inşallah.
Vura vurma.
Ya, üf, ölmem.
Emek var üzerimde.
Bana ne? Benim iki tane emerald'ımı da sen kaptın.
Olsun. Benim hiç yoktu. Yazık bana.
Yazık Hilal ablaya valla.
Yazık mı?
Ben şu an gençler
Ay, ay.
Birazdan sizi öldürürken.
action'a bir dakika, action'a ben girişiyorum. Şu an evet. E, ortamlardan uzaktım ama şimdi herkesi öldüreceğim.
Bekle.
Ama abi nasıl korktu la?
Sıkıntı yok. Burak ağacım milleti korkutmayın ya lütfen.
Hilal sana güvenebilirim değil mi arkadaşım?
Efendim?
Güvenebilirim değil mi? Base'imi rahatça bırakıp gittim de.
Güvenebilirsin bence. Güvenebilirsin.
Pek güvenmiyorum.
Şu anlık güvenebilirsin.
Ben tamam şunu koyalım buraya.
Onun şeyini söyle.
Yalnız ben ilk olarak pembeyi kırmakla başlıyorum arkadaşlar. Pembe ee, ortadan yani yandan gidiyor.
Sarıyı, sarı da olabilir.
İlk önce temizliğe yandan başlayabiliriz. Sarı da olabilir.
Sarıyı ben kıracağım ya.
Sarıyı
Benim.
O zaman mavi de bende.
kendiniz bilirsiniz.
Tamam o zaman. Aa sarı beni kırmaya gitti.
Hadi herkese bir tane.
Yolumu kırıyor şerefsiz.
Harbi mi?
Aa inanmıyorum.
Hilal o beni kırsın ben de onu kıracağım şimdi.
Pembe gitti BugraaK. Pembe gitti.
Şimdi ben
Daha doğrusu purple ee, olması lazım.
Kırmasın ya Buğra.
Tamam pinkmiş daha doğrusu. Tamam pembe.
yapabileceğim bir şey yok ama Hilal, Hilal bana uçsana.
Kazması yok.
BugraaK siz kimi kırıyorsunuz şu an? Ben de yanınıza geleyim.
Hilal benim base'e git Hakan'a.
Bloğum yok ya.
Hakan benim base'e git uç.
Tamam tamam tamam. Hangi renktin?
Buğra atlasın, aşağı atla, aşağı atla. Aha gitti.
Beni de kırdı.
Ayda.
Sen kır onu, kır onu, ben de onu öldüreceğim ya. Yaptığı şey insanlığa şey.
Tamam ben sarıyı öldüreceğim BugraaK.
Niye sana düşman oldu ki o hemen?
Yanımdan adam geçmiş bu arada, görmedim arkadaşlar. Ee, hemen rekt atıyoruz. Rekt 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 rekt. Hayır budur. Öldürdük arkadaşlar adamı. Süper. Ama ben şu buradan çıkmam lazım yoksa öleceğim gençler bir an önce.
Beni de patlattı ha. Bu bayağı sıkıntı çıkaracakmış gibi.
Harbi mi?
Sarı mı?
Aynen sarı.
Ya şey Blue beni öldürdü ya.
Hacker, Hakan hacker dedi mavi sana.
Blue sıkıntı.
Mavi sana dedi.
Valla.
Aynen. Öldürmemiş seni.
Arkadaşlar görüyorsunuz bana hacker diyorlar ya. Ben hacker mıyım?
Aynen.
Video kaydı var burada.
Sarıyı öldüremediniz mi? Hakan sarıyı öldürür müsün arkadaşı?
Abi sarıyı öldürmem için biraz can, can almam lazım.
Sarı senin base'inde hala. Obsidyen mi almış? Ne yapıyorsa?
Ha.
Şu an base'inde elinde bir tane obsidyen
Şeref.
Burak abi sen git base'ine.
dolanıyor. Kırıyor.
Görüyorum seni.
Obsidyenleri alıp kendi base'ine mi götürecek ki? Yok.
Kırdım ben onu kırdım.
Öyle bir şey yapabilir mi?
Obsidyenleri topluyor.
Cid ayda valla mı?
Vallahi.
Ama bence mantıklı. Zümrüt toplamak <laughs> yerine. Biraz zaman kaybediyor tabi ama.
Aa ben öleceğim. Mavi beni öldürdü.
Şaka yapıyorsun.
Nasıl?
Mavi bana tek attı.
Hayda BugraaK.
Bir şey olmaz.
Niye onunla?
Abi intikamını aldım.
İntikam.
Mavi kırarak da devam ettireceğim. Sen biraz bekle. Ben e, biraz chat yapayım. Hilal abla ile biz devam ederiz.
Mavi var zaten.
Hilal abla değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen.
Sıkıntı yok.
Ben şu an bakıyorum.
BugraaK sen bize oradan komut ver.
Bu salak kendini
Salak kendi patlattı. Ölecek şimdi bak bak. Ne
Sarı mı?
kendi
yapıyor bu ya?
Ne yapıyor?
T N T atar yapmaya çalışıyor. Dört canı var.
Ki...
Üç, iki.
Oha mantıklı lan.
Yapılabilir mi BugraaK abi?
Anlamaya çalışıyorum.
Yapılamaz. Bence şeyleri, obsidyenleri patlatmaya çalışıyor. Bir saattir çünkü obsidyenleri kazıyor.
Hayda. Öyle mi?
Ha, Diamond kazması var Ençli.
Evet işte kazıyordu. Yavaş diye bence şimdi şey yapıyor o yüzden.
O aldı. Hilal, Hilal bak geliyor, shift'e bas.
Ateş topu.
Hemen gençler setimizi alalım.
Ateş topu.
Diamond set yaptım. Ben ma maviyi kırmaya gidiyorum BugraaK. İntikamını alacağım demiştim.
Yine obsidyenleri kırıyor lan.
Ee, kılıca verelim gençler.
Hala mı?
Tamamdır.
O amacı ne acaba?
T N T'leri alalım.
Ben yay falan alacağım bir hemen.
Yay mı? Yay da mantıklı ama ben yay almayı tercih etmiyorum Hilal ablacığım. Hemen ma BugraaK mavi değil mi?
Şu yay
Bildiğin mavi.
yapacağım.
Aha, aha, aha.
Tamam tamam, Blue gidecek. Blue bugün yaşamayacak.
Blue şey ne yapıyor? Bizimki ne yapıyor Buğra?
Bakıyorum.
Değişik.
O rahatsız takılıyor.
Blue geliyor.
Rahat
Haydi bakalım ne oldu?
Hakan'a bakacağım.
He? Ne oldu? Dur arkamdaki şey yok. Tamam süper.
Yok kimse, sen git.
Abi geçeceğim.
Ender Pearl'ün yok mu?
alacağım.
Ender Pearl yapmadım. Heh kaçtı. Tamam, hayatının en büyük hatasını yaptı şu an. İnşallah beni atmaz.
T N T aldın mı yanına?
Aldım aldım, almaz mıyım Burak ağacım?
Koy hemen. Koy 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 koy.
Aşağı atladı Buğra. <laughs> Ya Allah'ım ya.
Tamam süper. Ya Hakan canı yok.
Ben
on dört. Senin, senin canın daha fazla. Senin arkanda arkanda. Tamam kır.
Biliyorum biliyorum.
Kır kır. Şimdi öldür onu. Öldür onu.
Yukarı çıkayım.
Kaçma kaçma.
Öldüreceğim öldüreceğim öldüreceğim.
Aha.
T N T at yukarıdan aşağı. At T N T varsa.
Yok yok ya, gereksiz yer yer harcamam.
Ne gerek sadece.
Harcamam. Aynen aynen dur. Hayda öldü, ölüyordum lan.
Hak, Hilal, Hilal ihanet edebilirsin. Hilal ihanet edebilirsin. Hilal uç.
Aa birebir mi kaldık?
Bir tane emerald lazım bana.
Oha! Ciddi misiniz?
Aynen.
Aynen ikimiz kaldık sadece şu an.
Hilal abla öyle bir şey yapabilir misin cidden? Yani
Yaptı bile. Şu an kırıyor seni Hakan base'inde.
Yapabilirim. Yapıyor mu?
hayda.
Söyleme.
Ay, arkadaşlar görüyorsunuz değil mi Hilal ablayı? Hiç yani böyle.
Görüyorlar gitmiyor. <laughs>
Tamam. Daha sıkıntı yokmuş. Hilal abla da gidememiş.
Hilal acıma.
Hakan ne yapmış öyle set yapmış bismillah ya.
<laughs> Ya Hilal abla.
Ortadan çıkmadı ki.
Ha?
Ya.
Ortadan çıkmadı ki.
Vallahi ama biz onu fazla izin vermişiz.
Ya Hilal abla öyle yok. Öyle izin vermek falan yani hiç şey yapamazsın da yani.
Bilmiyorum vallahi şimdi.
Öyle bahanelerle hiç gelme. Ben terimle hakkımla geliştim. Seni de kıracağım söyleyeyim. Ee, ama bir dakika şuradan gidelim gençler. Hilal abla. Ölümünü alacağım söyleyeyim.
Efendim? Bekliyorum Hakan.
Tamam.
Dört göz.
Tamam sende bir planlar var ama hadi hayırlısı.
E, o işler hiç belli olmaz yani bilemiyorum artık diyorum.
Diyorsun. Diyorsun şu an Allah korkmak üzereyim bir dakika. Heh.
Güzel.
Bir saniye.
Bence de kork yani.
Diyorsun.
Korkun lan.
Korkma.
Korkun benden. Kim diyordu onu? Böyle bir replik vardı sanki. Ee,
Evet. <laughs> Bir zamanların popüler şarkısı.
evet evet. Bir saniye hoppala tamamdır gençler, sıkıntı yok.
Aa, tamam. Ben Egg'imi artık korudum. Obsidyen yaptın mı sen Hakan? Yapmışsındır, set yaptın.
Çoktan hem de slime'dan yaptım.
Oo, slime yaptın sen, doğru.
Ya ya.
Oo.
Sen obsidyen yaparken ben slime yapıyorum Hilal abla ya.
Vay vay vay.
Hilal, Hakan'da golem var, dikkat et.
Ya Buğra abi niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Ay, ay, iki, iki oka biter ki, iki ok, iki ok ya.
İki ok ha?
Hakan işte.
Diyorsun.
Ama Hakan senin haberin yok Hilal şu an senin base'inde bile.
Tamam. Tamam olsun, o da olur. O da olur. Ben görebiliyorum şu an Hilal abla base'inde.
Ne? Hakan Hilal'e mi gidiyor? Hakan uğraşırken gidip şunu niye patlatmıyorsun?
Action olsun. Atraksiyon olsun. Başka hiçbir şey değil.
Olsun.
Harca harca oktan Hilal abla. Teşekkür ederim.
Yalnız ben set yapmayı unuttum galiba.
Oha. Hakan ne yapıyorsun?
Atamazsın. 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 Hayır, ona izin veremem. Tamam.
Hakan gel.
Ay öldüm.
Hakan yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, seni atar, seni atar, ölürsün.
Aa, aa. Tamam. Dur dur.
Hakan geliyor.
Gelsin gelsin.
Hakan yirmi canı var, dikkat et.
Info veriyor.
Tamam.
Hakan.
Hakan'ın canı az yalnız. Hakan'ın canı çok az.
Hakan kaç kaç. Ender Pearl at. Aa, attı Ender Pearl.
Duymadı. Duymadım BugraaK. BugraaK görmeyeli çok değişmişsin. Görmeyeli ne çok
Hakan niye öyle bir silahsızlık yapıyorsun ya?
Abi canım az. üç kalbim var, öleceğim.
Bir şey olmaz, kırardın onu.
Setim gidecek, şeyim gidecek.
Setin gitmeyecek.
Ya şey, setim gitmeyecek, kılıcım gidecek.
ya şeylerim gitti hep.
dört emerald BugraaK. Dur.
Hem yok.
Ama kırarım ben, sorun yok. Canımın rejenlenmesi lazım. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı büyük yani. Buğra abinin yolu kırık ya. Hilal abla ne yaptın?
Hakan.
Aa, tamam tamam tamam.
<laughs> Ya setim yok benim hala ya.
Aa, koca korktum. Benim gelişmem lazım. Gelişmem lazım.
Kaçarsın.
Gapple falan yapmam lazım.
Kaçarsın.
Olmuyor böyle.
Kaçarsın. <laughs> Arkadaşlar Hakan'ı kaçırdık gördüğünüz gibi.
Böyle olmuyor. <laughs> Diyorsan bekle.
Diyorum.
Tamam.
Bakalım. Şimdi şunu şöyle bir alalım ilk başta. Ortayı da boşaltan bir Hakan görüyorum.
Tabii ki de. Hilal abla sıkıntı yok.
Nesi var acaba?
Ben
O otuz saniyesi varmış daha.
neyin?
Hiç.
Şey mi? E, e, dragonları mı? Göremiyorum şu an ben. Bir dakika.
Görünmezliğin.
Ay diyorsun. Şu an korktum. Korkutmayı başardın.
Daha duruyormuş benim yatağım ya. İyi bari. Hadi ya çık artık.
Tamam gençler.
Her şey hazır.
Şu an merakla bekliyorum.
Bekle Hilal abla.
Ben de gidip slime'ını da tepinmek istiyorum ama nasıl olacak
Tamam. O da olur inşallah. Rüyanda.
o da olur. Vallahi gelmek istiyorum. Burak erken veda etti aramızda arkadaşlar biraz ama. Sağlık.
Ya ben o sarı bana gıcıklık yaptı.
Bana gelmesi lazımdı onun ya. Niye sana geldi ki? Çok saçma bence.
Rahatsız.
Aynen. Tam rahatsız. Şöyle bir gidelim şuradan. Hii!
Hakan yolu patlatsaydın ya.
Hilal abla bay bay.
Hakan koş, sana gidiyor, sana gidiyor, koş.
Kalk ya.
Farkındayım, kıramaz, yetişemez. Aa, yetişebilir mi?
Diyor.
Ha korktum, çok korktum, çok.
Yetişti bence.
Ah, trap gitti. Ah kalbim.
Aa! Ben
Aa, öldürüyor, öldürüyor.
Ya.
Hakan oradan da sen sıkıştır Hakan çabuk.
Geliyorum.
Ve G G. G G.
G G.
Aynen.
Aa vuramadım.
Oo.
Hayır.
Vuramadım ciddi. Harbi ciddi.
Sen mi düştün?
Düştü düştü.
<laughs> Ha düştüm Hilal abla, G G.
Ya of, kolay oldu ya.
Ya Hilal abla budur.
Ben hiç gelişemedim ama ya. Of
Ya
Victory.
ya.
ya sen benim oraya e, şey golem koyacağımı hiç düşünmedin değil mi?
Aynen. Hiçbir şey yapamadım ama ben.
Öyle bir şey yok. Yapacaktın Hilal abla. Yani ben yaptım.
Vardı böyle golem.
Sen nasıl yapamıyorsun?
Ya of ya.
Ya. Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Neyse o zaman.
Slime'da zıplamasına izin vermedik. Evet. Kimseye izin vermedik.
Ben gelemedim ya.
Kimse bizim base'imize bu bölüm gelemedi arkadaşlar. Ee, videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Baba.